Karıştı ortalık. Polislerle belediye personeller birbirlerine girdiler şu anda.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olur mu ya?
Burhaniye'de çok gerginlik. Polisle şu anda belediye arasında bir sorun çıktı.
Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü.
Şu anda gerginlik gün boyuna çıktı. İki taraf birbirine şu anda havada yumruklar konuşuyor. Şu anda
Hey! Yapmayın!
Yapma yapma yapma. Kapıyı ört abi. Şu anda gördüğünüz gibi seçilmiş bir belediye başkanına saldırıyorlar.